Wie spät ist es? Wie spät haben wir denn? Wie viel Uhr ist es? Wie viel Uhr haben wir? Saat kaç demenin dört yolu. Günlük hayatta genelde wie spät haben wir denn diyoruz. Ee, yine normal resmi halde wie spät ist es? Wie viel Uhr ist es? Diyebilirsiniz. Yine kendi aramızda wie spät haben wir denn? Saatimiz kaç oldu der gibi Türkçe'de de saat kaç diyebilirsiniz. Cevap olarak da es ist. Resmi ve gayri resmi var gördüğünüz gibi. Resmiler haberlerde duyduğunuz şekilde. Yani haberde bunu demez dediğiniz şeyler resmi oluyor. Türkiye'de de bu, Türkçe'de de geçerli. Haberlerde mesela saat sekizi çeyrek geçe E beşte kaza oldu demez. sekiz buçukta oldu demez. Ne der? yirmi on beşte ya da yirmi otuzda der. Böyle düşündüğünüzde doğru yapabilirsiniz bunları da. Aslında resmi gayri resmi olmasının nedeni o. Şimdi saat kaç dediğimizde wie spät ist es? Es ist dreizehn Uhr. dreizehn Uhr. Saat on üç. Es ist eins diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu eins ya da ein Uhr. Ama eins Uhr diyemezsiniz. Es ist eins. Ne? Es ist schon eins. U, bir oldu. Ne? Schon, schon geldiğinde u, bir olmuş bile. Ne? Ya da noch eins dediğinizde daha saat bir. Vakit var. Es ist ein Uhr. Gördüğünüz gibi. Yine aynı şekilde resmiye geldiğimizde saat on üç sıfır beş diyorlar Türkiye'de. Biz Almanca'da sıfır demiyoruz. Saat on üç beş. Yani es ist dreizehn Uhr fünf. Burada dikkat etmeniz gereken şey ise para birimi söyler gibi on üç euro beş kuruş sent dediğinizde dreizehn Euro fünf Cent, senti demiyoruz. dreizehn Euro fünf diyoruz mesela. Türkçe'de de yine aynı şekilde on üç lira beş kuruş dediğimizde on üç lira, ya dreizehn lira fünf kuruş oluyor. Yani saat de aynı böyle. dreizehn Uhr, o Uhr ne kadar burada sonda da yazsa siz onu araya sokmak zorundasınız. Saatin direkt ardından gelmeli. Dakikanın değil, saatin ardından. dreizehn Uhr fünf. Böyle çözebiliyorsunuz böylece. Gayri resmi ise saat biri beş geçiyor. Bunu da söylerken cümle bizde yine farklı. beş geçiyor biri diyeceksiniz. Es ist fünf nach beş geçiyor. Eins. Es ist fünf nach ein Uhr. Eins aldığınızda Uhr alamıyorsunuz. Yine aynı şekilde saat on üç on dediğimizde es ist dreizehn Uhr On üç on. Es ist zehn nach eins. Saat biri on geçiyor. Yani on geçiyor biri demeniz gerekiyor arkadaşlar. Gelelim on üç on beşe. dreizehn Uhr fünfzehn. Saat on üç on beş. Es ist dreizehn Uhr fünfzehn. Uhr'yı araya koymayı unutmayın. Es ist dreizehn fünfzehn Uhr demiyorsunuz. O olmaz. Ya, es ist dreizehn. Direkt saat derken saat kaçsa ardına. Saat kaç? on üç. on üç. on üç saat on beş diyorsunuz. Yani dreizehn Uhr fünfzehn. Informel olduğunda, gayri resmi olduğunda ise es ist Viertel nach eins, biri çeyrek geçiyor. Çeyrek geçiyor biri oluyor. Es ist Viertel nach eins. on üç yirmiye geldiğimizde de yine es ist dreizehn Uhr zwanzig, saat on üç yirmi ya on üç saat yirmi gibi sıralama, öyle düşünün. yirmi geçiyor dediğimizde de es ist zwanzig nach eins. Buradan sonrasına dikkat. Buradan sonrasına dikkat. yirmi beş geçiyor dediğimizde yirmi beş geçiyor diyebiliyoruz. Türkçe'de, Almanca'da da diyebiliriz. Normal şimdi resmisine bakalım. Es ist dreizehn Uhr fünfundzwanzig. Fakat buraya geldiğimizde es ist fünfundzwanzig nach eins. yirmi beş geçiyor. Bunu diyebilirsiniz. Şimdi buçuğu yaptıktan sonra size göstereceğim. Saat on üç otuz. Es ist dreizehn Uhr dreißig. Es ist dreizehn Uhr dreißig. on üç otuz saat. Es ist halb zwei. Halb oluyor arkadaşlar. İkiye yarım var. Biz yani iki yarım geçiyor diyoruz saat bir buçuk dediğimizde. Ama Almanca'da gelecek olan saati söylüyoruz. Hep yarım saat var diye düşünmeniz gerekiyor. Çok önemli. Es ist halb zwei. Bu yüzden bu zwanzig, e, fünfundzwanzig nach eins'a geldiğimizde onu şöyle yapabiliriz. Buçuğa beş var. Es ist fünf vor halb zwei. Saat bir buçuğa beş var. Yani aslında saat tuhaf bir şekilde beş var, ikiye yarım kalmasına. Yarım saat kalmasına. Birebir çok irdelersek Türkçesi bir buçuğa beş var. Bu böyle arkadaşlar. Gelelim şimdi otuz beş geçtiğinde ise ne yapıyoruz? otuz beş geçiyor. Es ist dreizehn Uhr fünfunddreißig. Ama es ist dreizehn Uhr fünfunddreißig. Es ist fünf nach halb zwei. Buçuğu beş geçiyor. Buçuğu beş geçiyor gördüğünüz gibi. Nach geçiyor. Vor var oluyor. Halb yarım var oluyor. Yarım geçiyor diye düşünmeyin Türkçe'de. Buçuk diye düşünüyorsunuz ya, buçuk. Buçuk var oluyor. O varı da almanız gerekiyor. Buçuk geçiyor değil. Biz Türkçe'de buçuk geçiyor. Saat bir buçuk dediğimizde buçuk geçiyor diyoruz ama Almanca'da buçuk var diyoruz. O yüzden onu öyle düşünmeniz lazım. Viertel'de çeyrek oluyor. Aslında geri kalan her şeyde zaten şu gayri resmide sorun yaşıyorsunuz. Geri kalan şey hepsi aynı Türkçe'de de. Başka örnekler alalım. Es ist zwanzig Uhr. Gördüğünüz gibi es ist zwanzig Uhr. Es ist acht Uhr abends. Akşam sekiz dediğinizde de es ist acht Uhr abends.
Yine aynı şekilde yirmi otuzu alıyor. on beşe alalım. yirmi otuzu. Es ist zwanzig Uhr fünfzehn. Es ist zwanzig Uhr fünfzehn. Burada da sekizi on beş geçiyor. sekizi çeyrek geçiyor diyeceksiniz arkadaşlar. Es ist Viertel nach acht. sekiz alıyoruz burada. Türkçe'de de zaten biz saat yirmiyi çeyrek geçiyor demiyoruz. Almanca'da da demiyoruz. sekizi çeyrek geçiyor diyoruz. Ya yirmi demiyoruz. on ikiye kadar olanlar gayri resmi de çok kullanılıyor. Bunu yapıyoruz. Es ist, bunu siz söyleyin. yirmi otuz diyeceksiniz. Es ist zwanzig Uhr dreißig. Es ist zwanzig Uhr dreißig. yirmi otuz. Es ist halb neun. yirmi bire yani dokuza, bu sabah da akşam da anlayamıyorsunuz bunu. Zaten es ist halb neun abends demeniz lazım. Morgens demeniz lazım. Mittags demeniz lazım. Günün öğününü belli etmek istiyorsun. Nachts da diyebilirsiniz tabii ki. Zwei Uhr nachts. Ne? Bunları alabilirsiniz burada. Es ist halb neun, saat dokuza yarım var. Yani daha dokuz olmadı. Sekiz buçuk demek. Biz Türkçe'de öyle konuşmuyoruz. Gelelim şimdi yirmi kırk beş. Es ist zwanzig Uhr fünfundvierzig. Ya, es ist zwanzig Uhr fünfundvierzig normal Türkçe gibi yirmi saat kırk beş diyoruz sadece. Saat yirmi kırk beş demiyoruz. Biz Türkçe'de saati öne alıyoruz. Saati araya koyacaksınız burada. Ve es ist Viertel, Viertel vor neun. on beş var dokuza. Şimdi gelelim dokuza beş var diyeceğiz. Es ist zwanzig Uhr formell önce. Es ist zwanzig Uhr fünfundfünfzig. Saat sekiz elli beş, yirmi elli beş, yani yirmi elli beş. Es ist fünf vor neun. Es ist burada Uhr da demiyorsunuz. Dikkat edin. Es ist fünf vor neun deyip cümleyi kapatabilirsiniz. Es ist Viertel vor neun, es ist halb neun dediğimizde cümleyi direkt kapatabiliyorsunuz burada gördüğünüz gibi. Sanırsam saatler bu kadar. Es ist null Uhr, on ikiye geldiğimizde de es ist null Uhr. Ya? Es ist null Uhr. Null Uhr bitti. Burada başka bir şey yok. Şimdi soru soruyoruz. Wann treffen wir uns sorusuna cevap verdiğimizde wir treffen uns, wir treffen uns um fünfzehn Uhr. Saat on beşte buluşuyoruz. Yine resmi, gayri resmiye geldiğimizde wir treffen uns um drei Uhr mittags. Gördüğünüz gibi saat üçte ya da um fünfzehn Uhr on beşte buluşuyoruz ya da konuşma dilinde saat üçte öğleyin üçte buluşuyoruz dediğimizde wir treffen uns um drei Uhr mittags. Burada saat söylerken daima um alıyorsunuz arkadaşlar. Bu çok önemli. Saat on yedide randevum var derken nasıl diyoruz? Ich habe um siebzehn Uhr einen Termin dediğimizde saat on yedide bir randevum var. Ya da öğleden sonra beş demek istersem ich habe um fünf Uhr nachmittags einen Termin. Wie lange haben Sie denn auf? Ne kadar açıksınız? Wie lange haben Sie denn auf? Ya da wie lange haben Sie denn geöffnet? Bir dükkana varıp sorabilirsiniz bunu. Bugün wie lange haben Sie heute geöffnet? Wie lange haben Sie äh, auf?
Dediğimizde wir haben von acht bis achtzehn Uhr auf ya da geöffnet alabilirsiniz. Ya. Burada ne diyoruz? Gayri resmi pek kullanılmaz bu. Von acht Uhr morgens, also şöyle yapalım. Wir haben von acht bis äh, sechs Uhr abends geöffnet. Ja, wir haben von, genau. Şimdi burada dikkat edin. acht Uhr, wir haben von acht Uhr morgens bis sechs Uhr abends geöffnet. Bu da normal kendi aramızda derken de bunu biri demez. Yani ya konuşma dilinde gördüğünüz gibi resmi olmayanda da kullanılıyor yani açılış saatleri. Türkçe'de ne kullanabilirsek Almanca'da da aynısını kullanabiliyoruz arkadaşlar aslında. Wir haben von acht Uhr morgens bis sechs Uhr abends geöffnet. So, şimdi başka bir soru soralım şimdi. Ne soralım? Mesela saat sekizden sonra ya da e, saat on dokuz gibi gel diyeceğim zaman. Saat on dokuz gibi gel ya da yedi, yedi sularında gel dediğimizde ise gegen alıyoruz. Du kannst gegen neunzehn Uhr kommen. Saat on dokuz sularında gelebilirsin. Du kannst gegen sieben Uhr abends kommen. Akşam yedi gibi gelebilirsin. Abends'ı ekliyorum. Durumdan anlaşılıyorsa abends, morgens demenize gerek yok. Ee, ne kadar çalışıyorsun? Bugün saat kaça kadar çalışıyorsun? Wie lange arbeitest du heute? Wie lange arbeitest du heute? Ich arbeite heute bis neunzehn Uhr dreißig. Ich arbeite heute bis neunzehn Uhr dreißig diyebilirsiniz ya da ich arbeite heute bis halb acht. Bis halb acht. Saat yedi buçuğa kadar çalışıyorum. Burada gördüğünüz gibi um, von, gegen, ya ne zaman görüşelim? Wann sollen wir uns treffen ya da wann sehen wir uns? Ne zaman görüşüyoruz sorusuna da diyelim ki saat yirmi ikiden sonra görüşelim. Ee, lass uns ab zweiundzwanzig Uhr treffen. Lass uns derken yirmi ikiden sonra buluşalım ya gibi böyle. Hadi yirmi ikiden sonra buluşalım ya da lass uns, ne, let, let, let uh, gibi oluyor İngilizce. Lass uns ab zweiundzwanzig Uhr treffen. Ya da lass uns ab zehn. Burada Uhr demenize gerek yok. Treffen. Lass uns ab zehn treffen ya da lass uns ab zehn Uhr treffen. Saat sekiz, ondan sonra buluşalım. Hadi ondan sonra buluşalım. Lass uns ab zehn Uhr treffen. Burada gördüğünüz gibi bu ab'lar, bis'ler bunlar da çok önemli. Ekranda bir özetini yazıyorum şimdi. Ee, Türkçe ile aynı şekilde kullanabiliyorsunuz bunları. Aslında Türkçe düşündüğünüzde e, konu e, kapanmış oluyor. Sanırsam anlatmam gereken her şeyi anlattım mı? Yok. Ee, şimdi şöyle bir şey daha var. Türkçe'de olmayan bir şey daha var. Dikkat. Şöyle yapalım. Ee, saat on iki elli yedi diyelim. Wie spät ist es?
Saat kaç? Es ist, es ist kurz vor eins. Saat bire birazcık bire var. Yani bire az kaldı anlamında. Es ist kurz vor eins. Bu da çok önemli. Ee, bunda da es ist kurz nach eins. Biri geçiyor. Ne? Birazcık geçmiş biri. Es ist kurz nach eins. Gördüğünüz gibi e, Türkçe'de olmayan bu var sanırsam. Es ist kurz vor halb zwei da diyebilirsiniz. Dikkat. on üç yirmi yedi. Es ist kurz vor halb zwei, yani bir buçuğa az kaldı. Ya, ya da es ist, burada başka ne diyebiliriz? Şimdi ekran silinecek sanırsam. Başka bir şey aldığımızda ise mesela bunu şey yapalım. otuz üç geçsin. Es ist kurz nach halb zwei. Bir buçuğu geçiyor. En çok hata yaptığımız yer halb'den sonra oraya on üç alma isteği oluşuyor. Ama bir sonraki saati yapmanız gerekiyor. Ya? Bu kadar. Sorunuz olursa direkt yazabilirsiniz.